Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Amerika Birleşik Devletleri'nden Soylu'nun "pis ellerini Türkiye'nin üzerinden çek" sözlerine yanıt. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı, İçişleri Bakanı Soylu'nun Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye Büyükelçisi Flake'e yönelik sözlerine, Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'yi karıştırmaya yönelik çabalara katıldığı ya da destek verdiği şeklinde her türlü ima yanlıştır, diye cevap verdi. Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçiliği'nin 27 Ocak'ta yayımlandığı güvenlik uyarısının ardından, Hollanda, Almanya, İngiltere, İsveç, Fransa'nın İstanbul'daki konsolosluklarını geçici olarak kapatma kararı almasıyla başlayan gerilim sürüyor. Türkiye'ye karşı psikolojik harp başlatıldığını söyleyen İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye Büyükelçisi Jeffrey Flake'e yönelik olarak, Amerikan Büyükelçisi'ne buradan söylüyorum, hangi gazetecilere yazı yazdırdığını biliyorum, pis ellerini Türkiye'nin üzerinden çek, çok net söylüyorum, pis ellerini Türkiye'nin üzerinden çek. Neleri yaptırdığınızı, hangi adımları attırdığınızı, Türkiye'yi nasıl karıştırmak istediğinizi net bir şekilde biliyorum. O pis ellerinizi, o maskeli, sırıtan yüzlerinizi Türkiye'nin üzerinden çekiniz. Bu kadar açık, demişti. Konuyla alakalı Voice of America'nın VOA sorusuna yanıt veren Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı, Türkiye'nin uzun geçmişe dayanan ve değerli bir NATO müttefiki ve Amerika Birleşik Devletleri'nin güvenlik ortağı olduğunu belirtti. Yapılan açıklamada, Amerika Birleşik Devletleri hükümetinin Türkiye'yi karıştırmaya yönelik çabalara katıldığı ya da destek verdiği şeklinde her türlü ima yanlıştır. Türkiye uzun geçmişe dayanan ve değerli bir NATO müttefiki ve Amerika Birleşik Devletleri'nin güvenlik ortağıdır. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'nın yurtdışındaki Amerika Birleşik Devletleri vatandaşlarının emniyeti ve güvenliğinden daha önemli bir önceliği yoktur. Yurtdışındaki Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçilikleri ve konsoloslukları bölgede meydana gelen belirli olaylar ve değişikliklere ilişkin gerçek zamanlı olarak Amerika Birleşik Devletleri vatandaşlarına bilgi vermek amacıyla uyarı yayınlarlar. İkili siyasi ya da ekonomik değerlendirmelere bakılmaksızın yapılır denildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.